Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosu ve satılık hesapla karşınızdayım. Yine elimizde iyi bir hesap var arkadaşlar. Orta ölçekli, bütçelere uygun diyebileceğimiz tabirinde. Satışa da müsait. Arkadaşlarımdan birinin hesabı. Burada görmüş olduğunuz bir Theoden'imiz var. Saygınlık 10. Şöyle devam edelim. İtemleri zaten oradan gene göstereceğiz. Burada bir Gandalf'ımız var. Saygınlığımız 7. Tadında diyelim. Burada görmüş olduğumuz mor başlıklarımız var. Fazladan artı basılmamış beklemede değerlendirilebilir durumda. Devamında akabinde aksesuarlarımız mevcut. Arplar, hitlane'ler, pipolar. Yukarıda bir davulumuz var, bir yıldız. Dvalinciler için. Sonra yukarı doğru çıktığımızda avcı derisi, kumaş destekli zırhımız, pullu zırhımız, miğferimiz falan vesaire. Bayağı fazla da mor item varmış ya. Hesap da fena değil ha. O sarılara bak. 3 tane batık adam miğferi. Tabi bu miğferler ne özellik veriyor bilmiyorum da bunları bilmek lazım. Yukarıda elf miğferi var. Gurur miğferi var. Demir başlık var. Bayağı da sarı başlık var. Oo. Burada Erebor'un kıvancı var. Bir ent suyumuz var. Hiçbir sarı itemi birleştirilmemiş. Hesap al da kafana göre birleştir denecek kadar güzel bir hesap. Bayağı da sarı varmış ha. Bilmiyordum bu kadar sarısı olduğunu. Yukarıda bir Durin zırhı var, ev zırhı var, kaba zırhımız var, altın zırhımız var. İki tane keman var. Ent suyunun alt özelliğini çok merak ediyorum de Theoden'in dizginleri var. Bu da çok iyi arkadaşlar. İşte burada liderin kısa kılıcı, yakın dövüş birimleri için 7.4 hasar veren alt özellik gayet güzel. Özel itemi de alınmış aynı zamanda Theoden'in ve bakın şurada bir aşağıda koca çekicimiz de var. Fazladan duruyor mevcut. Evet, burada da Eowyn 10, Dwalin 11 var arkadaşlar. Arkadan bir haldır gelmiş. Saygınlığı 8. Sonrasında Theoden 10'umuz var. Legolas Gimli falan kasılmamış. Gri Gandalf 7 yapılmış. Aşağıda neyimiz varmış? İmrahil'i katmış. Devam edelim. Evet. T3 komutan olarak bir Radagast'tan bir Thorin'imiz var arkadaşlar. Gil-galad saygınlığı tamamlanmak üzere. Burada da parçalarımız mevcut. Buradan dilerseniz açabilir pozisyonundasınız. Yani güzel. Bakalım burada 3000 parçamız var arkadaşlar. 3000 belek kuponuyla bir Gil-galad alınabilir özel parçası gelindiğinde. Aynı zamanda da bakın sandıklarımız mevcut saygınlıklar için. Şöyle tekrardan bir geri gelelim de şu sarı itemlerine bir daha bakayım ya, merak ettim.
Tam detaylı bakalım. Şafak kılıcımız var. Elf var. Kum, pump onu geç zaten. Şurada bir cüce baltası var. Alt özelliğini merak etmiyor değilim aslında ama abi hesaplara girmiyorum. Resim üzerinden paylaşım yapıyorum genelde. Sağlıklı bir sorun, yani sorun yaşamamak için daha doğrusu. En suyunun alt özelliğini merak etmiyor değilim. Dizginler Theoden için. Hesap çok iyi. İki tane balina çıkartır arkadaşlar. Ki zaten şu anki item durumuna göre bayağı da iyi yani. Şöyle baktığımız zaman şöyle bir gelelim bakalım. Zaten Gandalf basılmış. Bu Gandalf'ı beşleyebilirsiniz Gandalf oynamak isterseniz. Theoden zaten beşlenmiş. Bir tek pullu zırhlı atlı miğfer kalmış. Silahı kendi özel item verilebilip de toparlanabilir. İsterseniz Theoden'i Gimli şeyi bırakıp bir Dwalin bir Eowyn yaparsınız. Ki ben öyle oynuyorum. Yani hesap şu an gayet güzel ve şık yani. Benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum, değerlendirmek size kalmış. Tekliflerinizi bekliyoruz Instagram üzerinden. Görüşmek üzere.